Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynuyorum. Sizden önce birazcık kastım ben. Rebirth atmıştım da. O yüzden birazcık az eşyam var. Yani bunlar diğer oyundan kalma yani. Eşyalarım yok diyebilirim. Böyle bir sürü para biriktiriyorum. Şimdi gidip yeni kamera alacağım ben. Böyle para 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 para. Bas bas bir bitmedi. 9000 oldu arkadaşlar. Hiç düşünmüyordum. 11.000. Oy. Kapat orayı. Şimdi bas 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 bas. Çok az kaldı. 16.000. Oho, çok para oldu. Bitti. Şimdi buradan markete ışınlanayım. Dükkan dükkan. Işınlanamıyorum. Kalkayım koltuğumda. 17 olduk. 17 bin var. Binim var. 17 bin. Ne oldu? Ben neden buradayım? De var. Ay, alabilirim.
Bunu alabiliyorum. Güzel. Arkadaşlar. Uh-oh. Bana daha güçlü bilgisayar lazım. Neyse birazcık da param kaldı ya. İçeriye gideyim. Dur şunu alabiliyorum. Benim bilgisayarım hangisi? Ha, baştaki olanmış. Tamam, bu şimdi benim. Ben gidip bunu odama getireyim. Arkadaşlar çok kolay kastım. Bas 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 bas. Arkadaşlar bana daha güçlü bilgisayar lazım. Ne olacak? Bu kadar yeter herhalde. Bana daha en güçlü bilgisayarlardan lazım. Çok hızlı bitirmem için. Ya direkt çok yakındaymış evim ya. Neden yürüyerek gelmedim? Direkt. 10 yıl koymayı uğraştım bilgisayarıma. Bakalım. Tam bu daha iyi. Arkadaşlar, çok fazla para oldu. Arkadaşlar acayip fazla para oldu. Çok fazla.
Şu zıplama şeyin orada elmas var. Basamıyorum arkadaşlar. Zıplatıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi 500 bin oldu. Ve hala kasıyorum. Bas bas. Aha, uçuyorum ya. Bas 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 bas. Bitti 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 bitti. Sonunda 700 milyon. Ay 700 bin. Koş marketi. Arkadaşlar benim en sondaki almaya param yeter diye biliyorum. Ha. Milyon. Milyon bunlar. Bu 5 milyon, bu 1 milyon. Heh, bu 1. Oy arkadaşlar tak. 4000. Aa. Benim çabuk yeni bir bilgisayar almam gerekiyor. Hemen para kasmam gerekiyor benim. Bu parayla çabuk almam gerekiyor arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar hep ilk önce bilgisayar alın bu oyunda. Neyse param anca buna yetiyor. Bu ne ya? Şimdi eve gideceğim ben. Aldım, eve gideceğim. Neyse. Eve gidene kadar basayım ben. Eve gidene kadar takipçim 100.000 yaparım ben. 100.000'den bile geçti. 200.000 olacak.
Her bir şey aldığımda şunu bir şuradan kaldırayım. Tamam, koydum bunu buraya. Hızlıca kasmam gerekiyor. Hızlı hızlı hızlı. Bas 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 bas. Bitti. Bu bilgisayar güzeldi. Arkadaşlar 9 milyon oldu. Çok hızlıydı. 9 milyon. Daha acaba ne alacağım? İlk bilgisayar almalıyım arkadaşlar. Birazcık pahalı almayacağım da çünkü arkadaşlar hani ben de şey alıyorum ya. Kamera. Ya da kamera alayım, benim bilgisayarım iyi. Yeni bilgisayar alırım sonra. <clears throat> Ne oluyor arkadaşlar? Havada bile kasıyorum. Bir reset çekeceğim. Ne oluyor arkadaşlar, ben bir oyun bu. Arkadaşlar devam ediyoruz. <clears throat> Bu yeni aldığım şey. <clears throat> Şimdi evime gidip bilgisayarımdan kasacağım. Yine ay işte bilgisayarımı yerleştireceğim. Bu ne? Benim evim değil mi bu? Bir çıkayım, belki benim değildir. Ha, oyundan çıkıp bir daha girmiştim.
Oturuyorlar da şeyden yukarıdan adamlar şunu yap bunu yap diyor.
Para kazanacağım diyor.
Burası mı? Hayır. Evim nerede benim? Burada değil. Burada değil. Burada değil. Bura mı? Burada değil. Burada değil. Evim nerede ya? Hah, burası sonunda. Buldum. Sonunda evimi buldum arkadaşlar. Şimdi bunu buradan alalım. Yeni bilgisayar. Ayarladım. Ya oraya değil. Hı. Koydum. Bu kadar ne kadar hızlı yapacak? Mesela arkadaşlar benim 300 milyonum vardı, bitti. Bitti arkadaşlar. Oy, bu çok güzel bilgisayar. 300 milyon tek attı. Gördünüz mü arkadaşlar, 300 milyona tek attı resmen. Tam evimi buldum. Evimin yerini artık biliyorum. Bak ilk bunu alacağım. Ay bundan milyon değil ki ya. Bu var. Şimdi bak bunu alabiliyorum. Bunu alabiliyorum tek. Birlesinde. Ya da bu bilgisayar güzel ya. Şu iki listesindeki bunu alabiliyorum. Aldım. Bak. Bir buradan. Arkadaşlar benim şimdi ben eve gidene kadar böyle bir basayım oyundaki. Bundan da bir basayım da ikisi bir olsun. Arkadaşlar şimdi ben buna bir basacağım. Hep 2 milyon oldu.
Tamam, bu kadar yeter. Kapatayım. Kapıyı da kapatayım da. Şimdi bu bilgisayarla 2 milyonu, ay 4 milyonu ne kadar hızlı yapacağım. Sayın arkadaşlar. Bir hızlı süre çok uzun sürebilir de o kadar da uzun değil yani, çok uzun değil. Yapıyorum şu anda. 2 milyon kaldı. Çok zor. Çok hızlı. 1 milyon. Milyon bile değil. Ve bitti. Bekle, daha bitmedi arkadaşlar. Bekleyin. Ha, şimdi bitti. Ve 100 milyonum oldu. Ama hala o sonuncu silahları almam yetmiyor. Onlar 200 milyon. Ben nereye gidiyorum ya? <laughs> Kafam karıştı bir anda. Şimdi birazcık pahalı bir şeyler alacağım. Zaten çok güzel bir aletim var. Bunlar artık bebek gibi benim yanımda. Ben o kadar şunu alacak güce geleyim, ben hepsini alırım. Ben şunu alayım ya. Bundan alayım. Çok az param gitti. Sonra bir de bundan alayım. Tamam. Benim hala param var. Neyse bari ben de şöyle yapayım. Bir dakika. Çat çat. Para gitmiyor ki arkadaşlar. Tak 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 tak. Şunu da alayım. Şunu da aldım. Şunu da aldım. Şunu da aldım. Sonra gerek yok. Aldım. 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 Bunlar güçsüz kalıyor hep. Aldım. 5 milyon çok az. Aldım. Bu birazcık gidecek param. Şunu da aldım. Yok, alamıyorum bunu. Son iki tane kaldı arkadaşlar bir sırayı bitirmeme. Ve ben kendi. Bir dakika. Tek dokunuşta kaç?
Dakika. Çok güzel, çok güzel. Ben eve gidene kadar. Bilgisayarım mükemmel zaten. <clears throat> Pim ya arkadaşlar. Bilgisayarımda herhalde bu çok hızlı bitecek. Bilgisayarım mükemmel. Bundan bir 10 milyon çık. Ay, bundan bir 400 milyon bin çık. Ay, çok fazla çıkar işte. Bir trilyon çıkar. Yine bilgisayarımı koyayım. Bilgisayarımı koydum arkadaşlar. Bak. Bakın. Şu anda iki bilgisayar alacak paramız var. Arkadaşlar ben bu oyunu bitireceğim herhalde. İki bilgi. Çok kolay. Çok kolay arkadaşlar. Bütün bilgisayarları ilk önce bir kameraları alayım. Bütün kameraları. Tamam, aldım. Dur, seni almayacağım ben ama. En güçlü kameramı. Ve aldım. Ve en güçlü bilgisayar. Onu da aldım. Ve paramdan bir gıdım bile gitmedi. Hepsini yanıma yedek alayım da. Yürümüyor. Hah, yürüdüm. Bitiyor arkadaşlar. Bu oyundaki her şeyi tekrar alıyorum. Tak tak. Aldım oyundaki her şeyi. Şunlar alamadım gözüküyordu. Aldım. Artık marketteki her şey bende var.
Ve bir dokunuşta kaç veriyormuş? Sıfır gözüküyor arkadaşlar. Bekle. Çok fazla. Şimdi bir bilgisayarımı deneyeceğim. Bir 100 milyon yapacağım. Şeyimin karşısında. Videoyu durdurayım da o sırada. Neyse arkadaşlar, o kadar yapamadım da bu kadar yaptım. Şimdi bilgisayarımı koyup bir deneyeceğim bilgisayarımı. Acaba ne kadar hızlı? Şimdi arkadaşlar oturdum. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bekleyin. 1 trilyon. 2 trilyon arkadaşlar, çok kolay. Bitti. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bay bay. Yine oyunu bitirdik.